Haaland'ımız var. Ee, Mauro Icardi'miz var. Galatasaraylı. Kerem Aktürkoğlu var. Birileri var işte Galatasaray'dan karışık Messi'miz var. Messi oyunda mı lan? Oyunda oyunda. Lionel Messi. Abi en fazla da yani Galatasaray'daki bu oyuncu çıkarıp Lionel Messi veya Ronaldo koyarım oraya. Ronaldo ucuz yani. Devam ediyoruz. Ah, göremiyorum. <laughs> Ben girdim tabi. Şöyle kadro. Galatasaray işler çok acı. Mauro Icardi. Mauro. Ronaldo diye aldığım oyuncu var abi ya, salak gibi ya. Sizinle bir iki maç atak. H S'ye karşı oynuyorum ben ya. İşte burada ne seçiyorduk ya. Yok yanlış mı seçtik? Yanlış seçtik herhalde, dur ya. Kim değil. P V P'ye girdim ben. Şuna bastıydım. Şuna bastıydım. Ben burayı oynuyordum. Bunu her iki oynayışımda kazanırsam bir kutu açabileceğim. Ronaldo'lu kutu açacağım. Sizi bekledim. Rakip bulundu. O bu kim peki? Bizden güçlü. Konuşacağız mı adamla? Oo, yüz kırk dokuz on. Finali varmış. Trabzonsporlu varmış. Bunlar kim? Bu kadro kimin kadrosu? Doğru biz. Kötü bir kadroda oynadık. İlerleyebiliriz. Bizim tabi Arda Güler'imiz var. Çok iyi gülüyor Arda Güler. Ne kadar güldüğünü siz söyleyeyim. Hiç maça çıkmayan Arda Güler bizim maçımıza çıkıyor lan. Bizim maçımıza çıkıyor Arda Güler. Hay. Onlardan mı bahsediyor? Türkiye'den bahsedemez zaten ya. Blokor.
Daha yeni başladım. Daha yeni. Demirhan attı. Bulut vurdu. Bulut tutamadı mı? Abi ne oluyor, dur daha yeni başladım. Vallahi gözümde Hakan Çalhanoğlu vurdu. Başkası vurdu. Kanay, Kaan Aykar. Emir Tüner attı. Arda Güler. Arda Güler vurdu. Bu herhalde oğlum bu şey. M Demirhan. Ünder Ünder Cihan Ünder. Bizim burada kazanmamız lazım tam olarak. Hakan Çalhanoğlu. Ç. Çöyşün müdür neydir okuyamadım adını ya. Hakan Çalhanoğlu'nun şeyi, Amir'in vuruşu. Şöyle güzel bir vuruş yapıyoruz. Bulutumuz tutacak gibi geldi bize. Ferdi Kadıoğlu peşlerinde. Ama golünü yemeyiz öyle ya, bir kurtulduk adamın. Fransa versus Türkiye'ymiş maç. Fransa yani güçlü bir takım. Fransa'ya şöyle diyeyim. Yani bize Haaland'ı verselerdi ama Türkiye'de oynamadığı için. Ben kendi kadromla oynasam kazanırdık. Lan ben kendi kaleme gol attım aslında, biliyor musunuz? <laughs> Bizim biraz full çekeceğim. Ara pas veriyorum. Bas veriyorum Mevlut'tan. Lan lan lan. Hakan Çalhanoğlu vurdu. Bulut vurdu. Arda Güler, Arda Güler yıldız oyuncumuzdan hiçbir top kaçmaz. Şu diyelim. Kerem Demirbay var. Ben sonra kim çıkardı, Türkiye mi? Türkiye oğlum çok hızlı maç hızlı geçiyor ya. Çok güzel. <clears throat> İkinci dakikada başladık biz maçı, yirmi altıncı saniyesi iki dakika. Arda Güler vurdurdurduk. Veya Bulut vurdu. Vuramamış. Bizimkiler artık topa kaymaya başladı. Bulut vurdu. Hemen kaçırdı.
How can I do you bro? How can I do you diyorum. Ara pas veriyorum. Bulut'un vuruşu. Hakan Çalhanoğlu'nun Arda Güler verirse Arda Güler'in arkaya atışı. Kaleciye verdi. Kaleci ara pas vermeye çalıştı. Jason vurdu. Vuramamış. Şimdi Jason. Abi tutuyoruz adamlar çok hızlı oynuyor, benim bu hızla yetişemem. Hızlı. Hızlıca bitti oğlum. Gol sevincileri bu kadar adamlar. Vurdu. Kerem Demirbay kurtarsın. Bulut geriye vursun. Ç Çöylen midir nedir o vursun. Arda Güler gelmedi. Arda Güler de. Arda Güler koşsun. Arda Güler koşsun. Koşsun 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 koşsun. Yoruşun Arda Güler'e. Arda Güler. Arda Güler. Arda Güler. Bu ne oğlum? Arda Güler? <laughs> Arda Güler için ne yaptınız? Japon'a döndürdünüz adamımızı ya. Bizim Arda Güler tabi hızlıdır. Hızlı ve tekmeli de yoktur. Tabii ki de vardır. Adamın ilerleyişe bak oğlum, bir bir mi? E, futbol stadyum ilk yarı bir bir. Of. İçinden geçsin, oyun planına gir. Her şeyin içinden geçsin. Arda Güler çıkarmak yok mu? Galatasaray kim oğlum? Kerem Aktürkoğlu'nu sokabiliyor mu ben buraya? Şu kimse? Kerem Kerem. Kerem Aktürkoğlu var lan. Kerem Aktürkoğlu var lan.
Substitution.
Ne yaptım ben? Neyse o Bulut vurdu. Meygunay ne ya? O pasını verdi. Kerem Aktürk. Mevlüt koşuyor peşlerinden. Ferdi Kadıoğlu. Alamadı. Büyük çekişmeli. Ferdi Kadıoğlu erken offside olmuş ellinci dakikamız. Biz offside anlatıyoruz. Burada yani bu kadar büyük yani offside de vermemişler. M Demirbay burada durmak istiyor çünkü gol atma ihtimali var.
Kiyer Mbappe var adamlarda lan. Biz ne halt yiyecek? Mbappe var. Arda Güler'imiz bizim. Mbappe'nin yanına ne kadar? İnce kalır. Neyse Kerem çok iyi. <laughs> Bizde de Kerem var. Aa Baydır vuramadı. Kaan Ayhan, Kaan Ayhan topu tutamadı, sokacağım. Topu bize ver, adamlara vermekten sıkıldım bence. Oğlum. Ben bir şey dedim yine. Umut Güler vursun. B Bulut. B Bulut vuramadı. Arda Güler tutamadı, sinirliyiz. Arda Güler milli oyuncumuza vermedikleri için. Hop, benim vurdu. Arda Güler'den top alınmaz. O burada vurmuştu Kerem.
Attendance for this match was seventy-one thousand five hundred fifty.
Sinirliyiz. elli dokuz, elli altı. Kerem Aktürkoğlu burada. Çakırköy müdür nedir? Öyle artık. M Demirbay burada. Seyirci oradan öyle yapıyor. Kaan Ayhan darlıyor. Uğurdur burada. Emegi. Kim attı? Aa, bro. Kim attı değil mi? Kim Kim Bismillahirrahmanirrahim. Maçımızı hızlı başlattığımızı biliyorum ki Mbappe pas çekmişiz. Kurumuş. Motor motor şerefsiz vallahi. Arda Güler, Arda Güler burada, Okan Bulut. C Yücü. M Kerem Demirbay. A Ömür. Okan Bulut. Ben ad veriyorum adamlara da. Bizimkiler götürür. Biz alacağız o topu ha. İyi alacağız ama.
Güzel oğlum bu şamdır nedir Kerem'e geçemez hocam. Fransa. Sokacağım Fransa'nın milli neydir artık, tövbe tövbe. üç bir mi? üç bir demeyecektim bana. Ben Türkiye'yi kaybettirmem. Lan oğlum. Yeter. Verin lan Yusuf penaltıyı. Kerem sinirlendi. Kerem Kinyar Mbappe'yi sakatlayabilirim dedi. Kerem Mbappe dalga geçmeye başladığı için kazanamayacağımızı biliyor ya. Bize öyle bir şey yani ama adamlar niye verin yani? Bir adamlar çıkarıyor. Ben arkadaşlar daha fazla girmek istemiyorum Türkiye'mizi kazandırmamak amacıyla. Direkt şuradan basıp bırak diyoruz. Terk ediyoruz maçı. dört bir Türkiye yenilecek kesin yine. Ve dört bir hatta daha fazla. Mağlup olduk. on iki dakikaymış tek maç. Tamam ama Icardi veremezmişsin. Bu da benim adamım. Senin izin verdiklerine bakar. Kerem çok olmuş ya be. Rahat ol Kerem, sen nerede rahat? Kerem nerede rahat hissettiğine bağlı. Orta saha Arda'nın. Sen arkaya al Kerem. Sen Galatasaray'sın, gel bakayım bebeğim. Sen kalecimsin oğlum ya. Hadi ilerleyelim. İnşallah sabırsız. Sizinle birlikte özel farklı bir maç açacağız. Son maçımız. Ben size yani. Hakkım yok. Videoyu çok uzattım. Galatasaray. CEBO. Tamam böyleyiz. Benim Galatasaraylarım nerede? Ami.
Ay bizim Galatasaray'ımız kalmamış herhalde ya. Kerem? Kerem Aktürkoğlu nerede? Laf ettirmem Kerem'imi ben. Kerem. Kerem de gitmiş, bizi bırakmış ya. Senin oyuncuların senin de seni yeniyor musun oyuncuların? Oğlum ben Mauro Icardi ve şu Haaland için bırakmam bu takımı. Mauro Haaland'ı görünce adamın götü korkar herhalde.
Hello, everybody, welcome to today's match.
A C Milan.
Galatasaray against Milan.
Herhalde yarım saat oldu. Galatasaray'dan bu Icardi arabası verdi. Mauro Icardi ile başlayınca adamlar korkuyor tabi. Lionel Messi'nin vuruşu. Bastini'nin vuruşu. Mauro Icardi'nin tutuşu. Lionel Messi vuruşu. Lionel Messi'nin gözü kapanana kadar ilk golümüzü göz açıp kapanana kadar yapılır dedik. Biz o ben de oğlum şey gibi lan, Mauro Icardi'nin şeyi gibiydi ya. Oho. Adamlar göz sonra göz açıp kapayana kadar diye. Muah, Lionel Messi. Adamım sen Galatasaraylısın.
Number Lionel Messi. Lionel Messi. Lionel Messi.
Muammer kim lan? Movo vurdu. Biz bu golü Movo'ya attıracağız inşallah. Buna vurduk. Sadece bu ara pastı. Toteira'nın vuruşu. Lionel Messi'ye tasarruf hiç beğenmedim. Şimdi Movo'ya attıracağım bir gol çalamazsınız. Mauro Icardi koş. Benim oradan güzel gollerim olacaktı. Mauro Icardi, Mauro Icardi diye bağıracaklardı ya. Galatasaray izliyorsanız o Mauro Icardi sesini duyacaksınız. Abi. Aa, bardakçı dışarı attılar. Pozisyon değişimine gerek yok. Gol iptal ediyorum herhalde. Ya nasıl bir vuruş? Lionel Messi vuruyor. Adamlar Lionel'i aldı ama biz bunu bırakmayız. Şöyle vurur. Movo tutar. Movo penaltı da.
Bunu iptal ettim. Sonra neyse son. Sizinle birlikte zaten burada iki maç atabiliriz. Son maçımız arkadaşlar. Golümüzü attıktan sonra biteceğiz. Bu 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 Icardi atamadı. Mauro Icardi elini tut. Mauro Mauro Mauro. Mauro Icardi. Tam onuncu golümüz. Ve bugünkü videomuz bu kadardı diyoruz.